Nice nice böyle yarım kalan hikaye var elimizde yaşadığımız o büyük deprem felaketinin ardından. Bir ay olmadı, bir kez daha Kahramanmaraş'taydım ben. Ya şimdi gözünüzde görüyorsunuz. Yani aynı cadde üstünde bir tarafta, bir saniye arkadaşlar. Aynı cadde üstünde bir tarafta yıkılmış, yerle yeksan olmuş evler. Bakıyorsunuz aynı caddede diğer tarafta hiçbir şey olmamış. Belki sıva çatlakları filan olan binalar. Şimdi burada artık bu yarım kalan acılı hikayelerin faili, müsebbibi kim? O binaları çürük yapan adamlar, kişiler, müteahhitler ya da kimse işte onlar. Yani bizim yeni bir deprem yasasını, deprem ceza yasalarına ihtiyacımız var. Çok net yani. Çok net. Annelerin daha fazla gözyaşı akmasın diye. Bir taraftan da tabii aynı soruyu soruyoruz. Az önce gördünüz, depremi önceden bilmek mümkün mü? Teknoloji bu kadar ilerlemişken acaba bir çözüm üretilemez mi? Hani şöyle bir süre önce, yani bir süre kala kendimizi dışarı atabileceğimiz kadar bir vakit elde edilebilir mi? Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta görücüye çıkan Türk mühendislerinin geliştirdiği bir uyarı sistemi getireceğiz karşınıza. Bir bakın bakalım.
Birçok afetin önüne geçmek için uyarı veren bir sistem.
Büyük yıkımlar, yerle bir olan şehirler, can kayıpları ve uzun yıllar geçmek bilmeyen yaralar. Tamiri zor, korku büyük. Sadece birkaç saniye bile hayat kurtarabiliyorken yıllardır herkes aynı soruyu soruyor. Depremi önceden bilmek mümkün mü?
Bu mesela Marmara'da çözdüğümüz bir deprem. Daha sonra Maraş tarafından ikinci bir deprem uyarısı aldık.
İşte yapay zeka destekli yerli ve milli deprem uyarı sistemi Türk mühendisler tarafından tam da bunun için geliştirildi. Depremin yaklaşık 40 saniye öncesinde uyarı veriyor ve o an binanın en güvenli noktasını belirliyor. Depremin yerini ve şiddetini de tespit edebiliyor.
Binanın daha henüz yıkılmaya başlaması için en az bir 20-25 saniye daha süresi var demektir. Dolayısıyla bütün bina aynı tarafta toplandığı zaman arama kurtarma ekipleri de binaya aynı düşey delikten girip herkesi tahliye edebilir. Erken uyarı sinyalini 200 milisaniye içerisinde bütün İstanbul bölgesine dağıtımını sağlıyoruz. Sinyal oraya gider gitmez sesli bir şekilde uyarıyor.
İşte bu ses erken uyarı sisteminin sesi. Bu sesi duyduktan sonra işinizi bir kenara bırakabilecek, hatta uykunuzdan bile uyanabileceksiniz. Uyandıktan sonra ise depreme karşı kendinizi güvenli alana almak için saniyeleriniz olacak.
Eğer giriş katındaysanız çıkabilmek mümkün ama biz hiçbir zaman çıkış yönünde merdivenlerin kullanılmasını önermiyoruz.
Sistem şimdilik Marmara bölgesinde kullanılıyor.
Sürelerimiz tabii depremin yerine ve büyüklüğüne göre değişiyor. 2 saniye ile 45-50 saniye gibi İstanbul içerisinde sürelere ulaşabiliyoruz. Ama aynı zamanda Güneydoğu'da burada dakikalara varan erken uyarı süreleri elde edebiliyoruz.